Evet, herkese merhaba. Bir soru cevap videosunu daha çekmeye çalışacağız. Yusuf Subaşı sormuşlar. Ee, maalesef YouTube kanalınızı yeni keşfetmiş bulunmaktayım. Ee, lise öğrencisiyim. Türkiye'de yaşamamız beni çok korkutuyor ve her gün etrafımı abisi bilgisayar mühendisliği okuyup da bir sürü kötü yanından bahseden, keşke başka bölüm seçseydim, siz sanki bu bölümü seçmeye, seçmeyin diye insanlar dolu demişler. Ee, evet, yani bir seçen pişman, bir seçmeyen <laughs> pişman durumu var. Ee, bilgisayar mühendisliğinin kendine göre zorlukları var. Tabii kendine göre avantajları da var. Ee, burada tabii tercih yapılması gerekiyor ama tercihinizi doğru yapabilmeniz için de avantaj ve dezavantajlarınızı bilmeniz gerekiyor. Bizim de kanalımızın misyonlarından birisi bu. Bölümü tanıtabilmek. Mümkün olduğunca fazla kişiyle ve bilebildiğimiz kadarıyla ben e, bu konuda bilgi vermeye çalışıyoruz. Doğru tercih yapılabilsin, bu konuda doğru kariyer adımları atılabilsin, doğru dersler alınabilsin, doğru eğitimler alınabilsin diye bilişim sektörüne faydalı olmaya çalışıyoruz. Ama e, evet, yani doğruyu söylemek lazım. Hani böyle e, hayal dünyasında yaşamanın bir anlamı yok. Evet, bu bölümün çok fazla avantajı var. Çok fazla kazandırdığı şey var. Ama bununla birlikte dezavantajı olan noktalar da var. E, doğruya doğru söylemek lazım. Bunu birkaç videoda çektim, anlattım. Yani bir konuda kendinizi geliştirdiğinizde başka konularda ister istemez geri kalıyorsunuz. İşte bilgisayarın başında oturup sabahtan akşama kadar birazcık göbeğinizi büyüttükten sonra yüz metre koşuda artık dünya sıralamasına girme şansınız yoktur. Ama e, bilgisayarla uğraşmak yerine yüz metre koşuculuk yapsaydınız on yaşınızdan beri muhtemelen çok daha iyi bir skora e, imza atardınız koşma konusunda. Dolayısıyla bir konuda e, bir işe işle uğraştığınızda diğer konulardan geri kalmanız oldukça muhtemel ve başka konulardan da geri kalıyorsunuzdur muhtemelen. E, bunun farkına varmak lazım. Peki sorunun, benim videoyu çekmemin esas sebebi sorunun devam, e, devamında olan kısım. Türkiye'de bu mesleğin gelişimi hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek isterim. Bu mesleği yurt dışında okumak ve Türkiye'de okumak arasında tam olarak nasıl farklar var? Hem eğitim hem de meslek açısından diye sormuşlar. Şimdi e, meslek Türkiye'de gelişiyor. E, bilişim dünyası Türkiye'de kısa dönemde bitmeyecek işlerden birisi. Uzun dönemle ilgili kehanetler var. Onu tam bilme şansımız zaten yok. Ama mesleğin uzun dönem, e, kısa dönemde en azından e, daha fazla açılacağı, yayılacağını söyleyebilirim. Çünkü her şey bilişime kaydı, bilgi, bilgi dünyasına kaydı ve her mesleğe giriyor. Yani bugün hukukundan inşaatına kadar e, aklınıza gelen bütün alanlarda bilişimle ilgili bir şeyler yapılıyor, bir ihtiyaç var. Dolayısıyla sektör büyüyecek, bilişim dünyası büyüyor. Bu kesin bir şey, kesin bilgi. Ama e, bununla birlikte tabii uzun vadeyi e, kimse tahmin edemez. Ama esas sorumuz şu: yurt dışında okumak ve Türkiye'de okumak arasında tam olarak nasıl bir fark var? E, yurt dışında okumak e, çok daha fazla avantaj sağlayan ve dezavantajları da olan bir iş, her zaman olduğu gibi. Sağladığı avantajlar nelerdir? Birincisi, farklı kültürleri görmüş oluyorsunuz. İkincisi, yabancı diliniz oluyor. İngilizce veya hangi ülkede okuyorsanız o ülkeyle ilgili bir yabancı diliniz oluyor ki bu çok önemli özelliklerden birisi.
Başka bir eğitim sistemini görmüş oluyorsunuz. Türkiye'de bir şekilde eğitiminize yüksek lisans şu bu devam ettiğinizde edinebileceğiniz farklı bakış açılarını orada edinebiliyorsunuz. Ve bununla birlikte tabii ki bir çevreniz oluyor. Yurt dışında tanıdığınız insanlar oluyor. Ama esas ilginç olan kısım şu: Türkiye'deki bilgisayar mühendisliği eğitimiyle yurt dışında ne fark var? Bunu biraz açmak lazım. Şimdi ben önümüzdeki aylarda bir anlaşma imzaladık. Yurt dışında bir üniversiteye, Amerika'da bir üniversiteye gideceğim. Orada hocalık yapacağım bir dönem. Geçmişte de bir dönem Amerika'da bulunmuştum. <clears throat> Gene üniversite içinde bulunmuştum. Dolayısıyla bilebildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışayım. Ama muhtemelen bu konuyla ilgili görüşlerim orada hocalık yaptıktan sonra da değişecek bir miktar. Onları da tekrar vakit buldukça çekeriz. Diğer değişik ülkelerde de bu arada değişik zamanlarda hocalık yapma şansım oldu. altı ayrı ülke oldu şimdiye kadar. Bu konuda bilebildiğim kadarıyla cevaplayayım bu soruyu. Şöyle durum. Eğitim sistemi, öğrencilerin bakış açısı, beklentiler çok farklı. Bir defa bu her şeyi değiştiriyor. Şimdi bir defa Türkiye'de bir diploma bağ- bağımlılığı var. Diploma sahibi olma e, hevesi var, isteği var veya zorunluluğu var. E, mesela Amerika'da böyle bir bağ- e, zorunluluk, bir e, sıkıntı yok. İnsanların şöyle bir özgürlüğü var. Tabii ki bu bir baskı oluşturuyor, bir motivasyon oluşturuyor ama insanların genelde bir şey öğrenmek gibi bir niyeti var. Yani üniversiteye gelen insan sadece diploma alayım, ben buradan mezun olayım e, zihniyetini orada biraz kırmış durumda. Burada böyle arkadaşlarımız var. E, hatta böyle üniversitelerimiz var. Üniversitenin de tek misyonu zaten diploma vermek, bir şey vermemek gibi misyonu olan üniversitelerimiz de var. Ama bunu yurt dışında çok uygulama şansınız yok. E, iyi üniversiteler için bahsediyorum genel olarak. Çünkü mesela Amerika örneğini ele alırsak dört bin üzerinde üniversite var ve her üniversitenin kalitesi ve vermiş olduğu vaatler çok farklı. Orada da mutlaka böyle üniversiteler bulursunuz. Ama genel motivasyona baktığınızda, kitlenin beklentisine baktığınızda böyle bir fark var. Yine bakış açıları, yani insanlar kendileriyle barışık oldukları için biraz daha şunu yapabiliyorlar. Mesela bir bölüme girdi, bilgisayar mühendisliği bölümüne girdi. Genelde de e, sistem öyle tasarlanmıştır. Birinci sınıfta böyle sizin o bölümü yapıp yapamayacağınızı test edecek dersler konulur. Programlama dersleri, işte matematik dersleri. E, burada bir başarısızlık yaşanıyorsa, mesela zayıf not alıyor diyelim. E, bu hiçbir zaman şöyle bir baskıya dönüşmez Türkiye'de olduğu gibi. Ailenin baskısıyla işte bak sen yapamıyorsun, sen aptalsın, çalış, çevrenin baskısıyla işte herkes yapıyor, sen yapamıyorsun falan gibi bir baskı olmaz. Genelde bakış açısı şu oluyor. İşte bu bölüm bana göre değilmiş, benim yeteneklerim başka bölüme göreymiş gibi algılar olabiliyor ve bu gayet makul algılanabilen ve dolayısıyla başka bölüme hemen geçmekle sonuçlanabilen ve tabii başka bölüme geçmenin de kolay olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Bizdeki gibi böyle bir bölümü Ö S S'de kazandıktan sonra artık onunla Katolik nikahı yapıp hiçbir şekilde ayrılamamak gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla biraz daha rahat olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Bunun getirdiği tabii etkiler oluyor. E, ve gene e, eğitim sistemi çok pahalı. Yani bizim Türkiye'deki eğitim gerçekten çok çok ucuz. Hele devlet bedava biliyorsunuz. Böyle bir sistem yani dünyada e, gerçekten nadir ülkelerde var veya çok zengin ülkelerde var. E, böyle biraz daha sosyalist ülkelerde var. İşte e, ne bileyim Avrupa'daki daha gelişmiş ülkelerde var. E, Türkiye için bu lükslerden bir tanesi. E, öğrencilerin önünü açan lükslerden bir tanesi. Ama burada birazcık şöyle oluyor tabii. O parayı öğrenciden almayınca devlet kendisi bir para veriyor. Ama bu verdiği parayla da işi sübvanse ederken bazı piyasa dinamiklerini değiştiriyor. Mesela akademisyenlerin ve akademinin, üniversitenin kazandığı parayı çok çok aşağıya çekiyor. Mesela Amerika ile karşılaştırıldığında Türkiye'deki akademisyenlerin aldığı maaşlar <laughs> Amerika'dakilerin çok çok komik bir e, kısmını te- teşkil ediyor. Bu da üniversitenin gelişmesini, üniversitede iyi hocanın olmasını engelleyen faktörlerden bir tanesi. E, ama şöyle öğrenci gözüyle bakacak olursak, e, evet, Türkiye'de çok daha ucuz bir eğitim var. Yurt dışında Amerika'yı gene karşılaştırıyoruz. Hep e, karşılaştırdığımız ülke o. E, bu video boyunca başka ülkelere de vakit bulursak bilebildiğimiz kadar karşılaştırırız ama onu söyleyelim, en azından açık olsun. Amerika ile e, karşılaştırdığınızda eğitim ücretleri çok çok yüksek. Mesela diyelim ki iyi bir üniversitede eğitim alacaksınız. Yıllık böyle kırk, elli, yüz, yüz elli bin dolarlık maliyetlerin altına girmeniz gerekiyor Amerika'da bir yılda ve programın maliyetine baktığınızda çok daha büyük bütçeler ortaya çıkıyor. Türkiye'de ise en iyi üniversitelerde bile eğitim alsanız bu maliyetin çıkacağı maksimum değer çok çok altında. E, bunun tabii başka komplikasyonları da oluyor. Ama öğrenci gözüyle etkisi nedir? Orada adam ben para verdim, bu paranın karşılığında eğitim alacağım, bir şeyler öğreneceğim beklentisinde. Bizde ise bu iş zaten bedava, biz de buraya geldik, üniversiteden diplomamızı alalım, bir önce çıkalım zihniyeti olabiliyor. Böyle bir zihniyeti tabii kıran şeylerden birisi. Tabii bununla birlikte öğrenci kredileri var, e, bankalardan kredi alınabiliyor, alınan kredilerin e, uzun vadede insan hayatına etkisi var filan gibi yıkıcı etkilerinden, dezavantajlarından da bahsedebiliriz Amerika için. Ee, gene e, şundan da bahsetmek lazım tabii. İnsanlar e, eğitim sistemi içinde, e, üniversitede e, kendi gelmiş oldukları ilkokul, ortaokul ve lisedeki eğitim sistemini de taşıyorlar. Mesela diyelim ki case-based study, işletme fakültelerinde ben e, biraz eğitim verme fırsatım oldu. E, birkaç vaka analizi, e, vaka ile eğitim e, yapalım dedik. İşte Harvard'ın meşhur bir akımı malum biliyorsunuz. Bunları uygulamaya çalıştık. E, ve Türkiye'de gerçekten çok ilgi duydu. Ama e, şeye kadar düşünün, üniversiteye kadar gelen öğrencinin böyle bir vaka üzerinden, uygulama üzerinden eğitim alma şansı çok olmuyor. Genelde böyle e, formül şeklinde şu şudur, bu budur şeklinde eğitimler, didaktik eğitim, böyle bak şudur, budur şeklinde verilen eğitimler. Bizim hocalıkta da böyle bir alışkanlık vardır. Hatta bir müddet sonra hocaların konuşmasından hoca olduğunu anlarsınız. Konuşmaları böyle genellemelere, e, şeylere, emir cümlelerine, e, deklare cümlelerine e, kaymaya başlar. E, bu tabii eğitim sisteminin içinde olan bir şey ve ta ilkokuldan ortaokul, lise ve üniversitede devamını görüyoruz. Onun yerine böyle bir vaka verip e, hayal gücünü geliştiren, e, sorgulamayı açan, e, tartışma ortamlarının oluştuğu eğitim sistemleri Türkiye'de var, yok değil ama ufak ufak e, Böyle numunelik şeklinde yerlerde var. Genel olarak e, burada bir sıkıntımız var. Bu bir sıkıntı mıdır? Ayrıca o da bir tartışma. Yani kültürel bir farklılık belki de. Hani bizim için doğru olan eğitim sistemi de belki de budur. Onu da bilmiyorum ama böyle bir farklılık var benim gözlemlediğim kadarıyla. Ee, bilişim dünyası ile ilgili söylenecek şeylerden birisi de şu: bilgisayar mühendisliği veya bizde bütün eğitimler bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi birkaç bölüme sıkıştırılmışken Amerika'da bunun çok rahat açılmış olduğunu görüyorsunuz. Bir bilişim enstitüsü altında, bir fakültesi altında, yani Computer Science fakültesi altında veya Information Technologies, değişik yerlerde değişik isimler veriliyor. Fakültesinin altında bakıyorsunuz onlarca bölüm var. Yani adam gidiyor işte e, diyelim ki e, network okuyabiliyor, e, gidiyor e, proje yönetimi okuyabiliyor, gidiyor başka başka bölümler okuyabiliyor. Bizde ise e, hepsi tek bir eğitimden geçmek zorunda gibi bir algı var. E, haddi zatında baktığınızda bilgisayar mühendisliği ile yazılım mühendisliği arasında da programlarında çok büyük farklar yok Türkiye'de. E, bununla birlikte diğer bölümlere de baktığınızda, yani böyle bilişim dünyasının içine dahil edebileceğiniz diğer bölümlere de ismi farklı olmakla baktığınızda çok benzer içerikler var. E, dolayısıyla o şekillenme, çeşitlenme ve insanın istediği konuya yönelme şansı Türkiye'de çok olmuyor öğrenci gözüyle baktığınızda. Tabii bunun e, sebeplerine baktığınızda da hoca yok. Çünkü e, her hocanın kendine göre uzmanlık alanları var filan ama o alanla ilgili bir program kurmak demek en az üç beş tane hocanın o alanla ilgili e, bir bölüme dedike olması, e, kendini ataması, kendini vermesi demek. E, bunu yapabilecek kadar hoca lüksümüz ne yazık ki Türkiye'de yok. Bilişim dünyası için konuşuyorum. Hala da bilgisayar mühendisliğinde bile diğer bölümlerin domine ettiği, yani düşünün bilgisayar mühendisliği bölümlerinde bile bilgisayar mühendisi dışındaki bölümlerin ağırlıkta olduğu bölümlerden bahsediyoruz. Daha bilgisayar mühendisliğini kurtaramadık. <laughs> Diğer bölümlere, bunun altındaki diğer detay bölümlere geçme şansımız olmuyor. Ama öğrenci gözüyle baktığınızda evet, böyle bir sıkıntı var. Nasıl çözülüyor? İşte evet, o çekirdek eğitim alınıyor. O çekirdek eğitimin yanında birkaç tane seçmeli ders böyle konularak, aha bak bu konuda ben bir şeyler öğrendim denilerek bu iş çözülmeye çalışılıyor. Ama bunlar hep imkanla ilgili şeyler. İşte üniversitenin e, bütçesi olmayınca, bütçesi olmayınca hocası olmayınca, hocası olmayınca bölümü olmayınca falan diye bunlar tetikleme giden şeyler. Ama e, özet olarak söyleyecek olursak, karar aşamasındaysanız e, ve Amerika ile karşılaştıracak olursak, e, orada lisans okumak, lisansa kabul almak çok daha kolaydır. E, evet, biraz daha maliyetlidir Türkiye'de okumaya göre. Evet, e, son e, biraz işte daha henüz karakterinizin oturmadığı yaşlarda orada olmanın getirdiği bazı sıkıntılar olabilir. Ama bununla birlikte reward of victory der e, Amerikalılar. Yani zaferin e, getirmiş olduğu ödül. Bir savaşa girmeden önce bunu düşünmek gerekir. Bir mücadeleye girmeden önce ya ben şimdi bu adamla kavga edeceğim ama Reward of victory nedir? Yani bu adamla yendim diyelim, kazanacağım şey nedir? Değer mi bu adamla kavga etmeye? Veya bizde değer mi diye bir söz var ya, onun gibi düşünürseniz Amerika'da okumaya değer mi derseniz bir mücadeleye gireceksiniz. Girdiğinizin karşılığında ne alacağınız önemli. Şayet siz Türkiye'de bir kamu kuruluşunda bir e, bilgisayar mühendisi pozisyonunda çalışmayı düşünüyorsanız değmez. Sonuçta hatta sizi negatifte etkiler, açıkça söyleyeyim. Orada o kadar ufkunuzu açtıktan sonra, vizyonunuzu açtıktan sonra orada başınıza geçecek bir tane yönetici veya başınıza geçecek bir tane e, departman diyelim, bölüm diyelim, sizi e, orada kafayı yedirtir, çıldırtır. Dolayısıyla e, amacınızın ne olduğunu koymak önemli. Ama ben dünya çapında bir insan olacağım. İşte çok sayıda soru geliyor başka arkadaşların sordukları. Ben Google Amerika'da çalışmak istiyorum. Facebook Amerika'da çalışmak, şurada çalışmak istiyorum, burada. Böyle bir amacınız varsa çok daha önde başlatacağı sizi bu yarışa kesindir. Bununla birlikte Türkiye'de yapacağınız çok sayıda da iş vardır böyle bir eğitimin ardından. Yani sadece yurt dışı ve dünya çapını düşünmeyin. Türkiye'de yapacağınız çok şey vardır. Bununla birlikte Türkiye'den giden var mı? O da var ama olasılık olarak baktığınızda çok daha az. Yani dünya çapında işlere, işte Silikon Vadisi'ne, Amerika'dan mezun olan Türklerin gitme oranıyla Türkiye'den mezun olan Türklerin gitme oranına baktığınızda arada çok büyük fark var. Bunları da görmek lazım. Özetleyecek olursak, e, mümkünse bu soruyu soran arkadaşların kafasında böyle bir e, soru var demektir ve imkanı var demektir. Ona yönelik olarak cevaplıyorum. Mümkünse e, ve e, kendinize de inanıyorsanız, güveniyorsanız, ben yaparım diyorsanız yurt dışında lisans okumayı tavsiye ederim. Şunu da söyleyeyim, yurt dışında, Amerika'yı gene söylüyoruz hep, e, lisans okumak Türkiye'de lisans okumaya göre çok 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 daha kolaydır. E, e, yüksek lisans ve doktora biraz daha zordur Türkiye'deki eğitimlere göre ama lisans seviyesi özellikle çok daha kolaydır. Bunu gidince daha iyi anlarsınız. Özellikle mühendislik için bahsediyorum tabii. Çünkü mühendislik eğitimini Türkiye'de böyle liseden itibaren zaten mühendis olarak yetiştirmek gibi bir vizyon var. Matematiğiyle, işte e, test sistemleriyle, değişik sistemlerle öyle bir yönlenme oluyor zaten ve siz gittiğinizde görüyorsunuz ki adamların çok zor anladığı şeyleri siz zaten daha lisede çözmüşsünüz. E, ve evet, lise okumak çok daha kolaydır ve evet, lise okuduktan sonra orada bir yüksek lisansa, doktoraya kabul almak, akademisyenliği düşünüyorsanız veya piyasada iyi bir firmadan kabul almak çok daha kolaydır. Türkiye'deki bir üniversite diplomasına nazaran en iyi üniversitenin diploması da olsa Türkiye'deki, oradaki bir e, diploma çok daha e, kolay e, kapıları sizin önünüzde açacaktır. E, durum bundan ibaret. Hani buna ne yazık ki mi denir bilmiyorum ama e, böyle bir durum var benim gözlemlediğim kadarıyla. E, bilebildiğim kadarıyla durum budur. E, İnşallah faydası olur ve sizlere de başarılar dilerim.